Sevgili öğrenciler, kitap nasıl incelenir? Kitap inceleme örneği dönem sonunda gerekli olduğu için tekrardan bir e, kitap incelemesi daha e, videosunu yaptım. Evet, Selvi Boylum Al Yazmalım, Cengiz Aytmatov'un çok güzel bir eser. Konusu hikayede ilk anlatılan aldatmadır. Fakat olayın arka planında yatan sevginin emeksiz olmayacağıdır. Eserin özellikleri, Ay- Aytmatov'un en önemli özelliği folklorik malzeme kullanmaktır. Bu eserde de bunu görüyoruz. Anlatım biçimleri, öyküleyici, betimleyici anlatım. Anlatım teknikleri gösterme, anlatma, diyalog, iç çözümleme, geriye dönüş. Özetine bakalım şimdi. Anlatıcı bir gazetecidir. Olay yazarın Narin'den Frunze'ye çıktığı yolculukla başlar. Otobüsü kaçırır, kamyona binmek çaresini düşünür. Benzin istasyonundaki kamyon onu almaz. Başka kamyona biner. Gazeteci daha sonra Oş'a gönderilir. Trende kendisini kamyona almayan şoförle karşılaşır. Ondan özür dileyerek o gün oğlunun yanına gittiğini, onu beklediğini söyler. Her şey birdenbire başlamıştır. Askerden dönünce Rıbaçye'de yakın arkadaşı Ali Bek'in yanına gider. İkisinin de hayali Tijen Şan'da, Pamirler'de çalışmaktır. Orada iyi karşılanır ve ona bir kamyon verilir. Arabasını bir insanı sever gibi sever, gözü gibi bakar. İlk günlerde parti kurultayının aldığı kararla çiftliklerdeki işleri hızlandırır. Çiftliklere en iyi şoförler verilir. Bir gün çiftlikte kurulacak bir mandıra için taş götürmektedir. Köye az bir mesafede batağa saplanır. Arabanın altına girer. Yanına lastik çizmeli biri yaklaşır. Eteğini görünce yaşlı nine olduğunu düşünür. Yoluna gitmesini ister. Hiç beklemediği bir ses nene olmadığını anlar. Aysel'i görür. Birbirlerini severler. Ee, Asel evlenmek üzeredir. İlyas Asel'i kaçırır. Samet adında oğulları olur. Daha sonra İlyas'ın hırsı ve gururu yüzünden Asel ile araları açılır. Zamanını Kadiçe adında e, iş yerinde çalışan bir kadınla geçirir. Asel bunu öğrenir, İlyas'ı terk eder. Asel nereye gittiğini bilemez. Bay Temir'e rastlar. Samet'i kendi çocuğu gibi sever Bay Temir.
Asel'i de sevmektedir. Onlara çok yardım eder. Bu sırada İlyas Hatice ile birlikte Anarha'ya yerleşir ve orada yaşamaya başlar. Fakat Asel'i unutamaz. Tijen Şanlara geri dönmeye karar verir. Bir gün kaza yapar. Baytemir onu kurtarır, eve getirir. Baytemir daha sonra anlasa da durumu, kararı onlara bırakır. Samet'i kaçırmaya karar verir İlyas. Fakat Samet'i seçimini e, Baytar'dan, Baytemir'den yana yapar. İlyas Samet'in Baytemir'e baba bilmesi, Asel'i geri dönmemesi e, İlyas'ı mahveder. Orayı terk ederek yeni bir hayata döner. İlyas genç esmerdir, inatçı ve hırslıdır, sorumsuz, günü gününe yaşayan biridir. Asel sert bakışlı, tatlı yüzlü, vefalı, kendine yapılan iyiliğin değerini biliyor, güzel şeylerin emekle olacağını inanıyor. Kadiçe hırçın bir kadın, İlyas'a e, zaafı olan birisi. Baytemir yol bakım ustasıdır, ailesine, evine bağlı bir insandır ve çok yardımseverdir. Zaman <clears throat> bin dokuz yüz ellili yılların sonu, bin dokuz yüz altmışlı yılların başında geçer. Mekan Narın'dan Frunze'ye, Tijen Şanlar'dan Anara'ya uzanan bir mekan kavramı vardır. E, zaten e, film olarak da, e, yerli film olarak da e, izlemişsinizdir. Tabii ki uyarlama olduğu için Selvi Boylum Al Yazmalım adında Kadir İnanır'la Türkan Şoray paylaşmıştı. Sanıyorum e, ödevlerinize yardımcı olacaktır kitap incelemeleri. İyi çalışmalar diyorum. İstediğiniz inceleme örneklerini yorumlardan da yazabilirsiniz. Başarılar dilerim.